Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni çok iyi bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. eFootball 24'te ligime başlıyoruz arkadaşlar. Takımımız Galatasaray olacak. Sizlerle beraber sezon sezon, yani sezon değiştikçe farklı liglere geçeceğiz. Bu şekilde birçok ligi tamamlamaya çalışacağız. Ana lig gibi düşünebilirsiniz ama çok farklı, çok değişik ve zorlu bir ana lig olacak ve şampiyon olmaya çalışacağız her gittiğimiz farklı ligde. Önce Süper Lig'den başlayacağız, sonra La Liga, sonra Lig 1, sonra herhangi bir ülke ligi. Onları da yorum, anket yaparız ya da başka yerde belirleriz, onu bilmiyorum. Şampiyon olmaya çalışacağız ve hep aynı kadroyla şampiyon olmaya çalışacağız. Hangi kadroyla mı? <laughs> Tamamı ilk 11 kaleci olacak şekilde bir kadroyla tüm liglerde şampiyon olmaya çalışacağız. Profesyonel zorlukta oynayacağız arkadaşlar. Hani dandik zorluklarda değil, profesyonel veya bazen de süperstarda olabilir. Oyuncularımızın gelişimini yaparken tamamıyla santraforluk özelliklerini geliştireceğiz. Yani böyle bulundukları mevkilere göre geliştirmeler de yapacağız. Böyle bir ilk 11 ile tüm sezonlarımızı tamamlamaya çalışacağız. Bu değişik challenge'ımızı eğer beğenirseniz beğenmeyi, abone olmayı ve birçok insana da görmesini isterseniz de paylaşmayı unutmayın. Şimdi hemen ilk maçımıza gideceğiz. İsteklere göre, beğenilere göre de devamını getirip getirmeyeceğimize karar veririz. Şimdi hemen ilk maçımız olan İstanbul Spor maçına gideceğiz. Profesyonel güçle oynayacağız dediğim gibi arkadaşlar. Öyle hani çok güçsüzlerde oynamayacağız. Ya profesyonelde ya da süper dünya klasında falan oynayacağız. Çünkü bu kadroyla da yapabileceğimiz en iyi şey bunlar da kazanabiliriz. Diğerlerinde imkansıza yakın. Ama tabii iyice alışırsak daha da zorlarını deneyebiliriz. Evet, şimdi hemen ileri diyelim. Ve Neuer'in vuruşuyla maç başlasın. Evet, ilk golümüzü de yedik abi. Gerçekten zorlu dedi de bu kadar da beklemiyordum ya. Neuer! Manuel Neuer'in golü. 1-1. İlk golümüzü de attı Neuer.
The goal scorer for Galatasaray after 24 minutes is number 8.
Neuer. Neuer! Yine Neuer. 2-1.
The goal scorer for Galatasaray after 27 minutes is number 8.
Ve ilk yarı 2-1 üstünlüğümüzle tamamlandı. Ederson kaleci. Helal Ederson. Güzel vurdu. Güzel. Çıkmadı mı lan o herif? Abi çıktı o adam ama ya. 2-2. Risk alacağız çünkü İstanbulspor'dan daha zor rakiplerimiz var arkadaşlar. Ve maç 2-2 bitiyor. Valla ilk maçımıza göre bence iyiydi. Bakalım ikinci maçımızda ne olacak? Bu oyuncularımızı geliştirdik. Takımımızın son durumu şu şekilde oldu arkadaşlar. Geliştirmeleri falan hallettik. Biliyorsunuz ki kullanılan ögeler bir dahaki maçta bol bol kaleye şut denememiz lazım. Ve DP'yi 3 katına çıkardık. Profesyonelde devam edeceğiz. Bakalım ikinci maçımızda neler olacak göreceğiz. Hızlı geçeceğim hemen. Bakalım ligde kaçıncı sırada bitirebileceğiz. Muslera'yı ileriye çıkardık. Artık kalede 99'luk Donnarumma var. Bunun faydasını çok göreceğimizi düşünüyorum. Yani mecbur aldım. Almamız gerekiyordu. Ki kalemiz en azından daha da iyi olmalı. Şimdi uzaktan paso şut deneyeceğiz arkadaşlar. İyi kapayın orayı, iyi kapayın. Orada yanlış yere kaydık Onana'yla. Serbest vuruş kullanacak. Shelby gol atabilir yalnız ya. Kornere çıkmasını engellemeye çalıştık ancak olmadı.
Bir korner kazandırdı rakip. Sonunda herif sonunda sıçtı vallahi. Yoksa gol atıyordu ha. Oo, az daha yiyorduk vallahi. Lan bu ne ya? Alamadık lan bir topu orada. En azından gol yemedik. Neuer kaleci. Korner. Beyler kapayın. Donnarumma. Ve 10 kişi yine de berabere kalmayı başardık. Bu da bir başarıdır arkadaşlar. Vallahi üzülmüyorum. Çünkü gerçekten zor. Evet arkadaşlar, takımımızın son durumunu şimdi sizlere göstereceğim. Tüm gelişmelerini hallettik. Şu anda oyuncularımız bu şekil bu hale geldi. Hepsini bulundukları mevkiye göre geliştirmeye çalıştım. Bakalım gün geçtikçe daha da iyi olacaklar tabii ki de. Maça git diyelim. Diğer bir dahaki maçımız Sivas'ta olacak. Bu maçtan sonra da videomuzu tamamlarız. İleri diyelim. Neuer kaleci. Uy, Ter Stegen. Uy, Donnarumma. Hadi Ederson. Bastır Ederson. Devam et Ederson. Aslanım Ederson. Ortasını yaptı. Muslera vurursa kafayı. Çok zayıf. Uf, az daha az daha atıyordu. Reymanay.
Ederson. İlk yarı 0-0 tamamlandı. Neuer kaleci. En net pozisyonumuzdu maçtaki. Yapma be. İşte bu. Kaleci arkadaşlarına en büyük desteği veriyor Donnarumma. Yaptığı harbiden büyük işti. Gene 0-0. Allah Allah. <laughs> Ya puan kaybetmiyor yani, yenilmiyoruz. Namağlupuz hala ama kazanamıyoruz da. İleri diyelim ve son duruma bakalım ligdeki. Oyuncular gelişmeye hala devam ediyor. DP'ler geliyor. Artık yavaştan onları da basmaya başlayacağız. Ligde şu anda biz çok iyi durumdayız ha. Namağlup gidiyoruz. Averajımız 0. Beşiktaş 18. sırada. Biz 3 puanla 13. sıradayız hala. Fenerbahçe mi? Oo hocam. <laughs> Tüm tuşlara basacağız muhtemelen. Evet. Videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız da yine de yorumlarda belirtin arkadaşlar. Evet, yeni videolarda daha görüşmek dileğiyle. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.